Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Mega Metal'i inceleyeceğiz. Mega Metal'de son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası kısa vadeli bir tavan serisi yapmasının ardından düşüş gerçekleştirerek halka arz fiyatında çok altına gerilediğini, 21.88 seviyesine güzel bir trend başlatarak 69 seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Burası zirve olarak işaretlenmesinin ardından da yaklaşık 6 aydan beri de net bir düşüş trendinde ki bu düşüş trendi de hala devam ediyor arkadaşlar. Fiyat bu düşüş sürecinde 69 seviyesinden 31 seviyesine kadar gerileyerek de %50'nin üstünde bir değer kaybı yaşamış durumda. Ancak son oluşan burada yani destek noktasıyla birlikte güzel tepki alımları geldi. Bu tepki alımlarıyla bile trend çizgisine doğru bir çıkış gerçekleştirdi. 38'i aşamadı. Trend çizgisinden satışlar oldu çünkü hala düşüş kanalı devam ediyor. Bu kanala ilk etapta kırılamayacağı inananlar buradan yaptığı satışlarla hisse 34 seviyesine kadar geriledi. Anlıkta %3'ün üstünde pozitif bir fiyatlamayla 35-36 seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Genel görüntü negatif ancak burada oluşan sinyalle birlikte eğer kısada fiyat 34 desteğini kırmazsa, yani 34'ün üstünde kaldığı sürece 38 seviyesini test etmek isteyecektir. 38'i geçerse bu 6 aylık düşüş trendi bitecektir. Bu da bizi kısada arkadaşlar 49-50 direncine götürür. O yüzden Mega Metal tarafında risk almak isteyen arkadaşlar 35-34 seviyelerinden risk alabilir. Ancak trade ediyorsanız, al-sat yapıyorsanız, çok beklemek istemiyorsanız da 33 seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanabilirsiniz. Ben şirkete güveniyorum. Zaten ilk çeyrekte de iyi bir bilanço açıklamıştı arkadaşlar. Şirkete güvenen arkadaşlar toplama yapacaksa da özellikle fiyatlar tekrardan 31-32 seviyesine doğru bir düşüş gerçekleştirirse bu seviyelerden de alım yapabilirler. Ancak düşüş trendi bitmesi için de kesinlikle 38'in üstünde fiyatlamalara ihtiyaç var arkadaşlar. Bu 6 aylık düşüş trendini kırarsa ilk etapta yukarı yönlü bir düzeltme hareketi oluşacaktır. Bu da bizi aslında 49 ve devamında 55 seviyesine götürür. Bu düzeltme sonrası trend devam edebilirse, yani şurada gördüğünüz üst banda geçebilirse yukarıda gördüğünüz fiyatlamalarda potaya girer. Ancak düzeltme sonrası kuvvetli bir trend oluşmazsa tekrardan satışlarla gerilememiz mümkün. Tekrar edeyim, net bir düşüş trendi var arkadaşlar. Kısacılar isterse 35-34 seviyesine risk alıp 38 seviyesi geçilirse bekleyip 49-50 bölgesine satış yapabilir ki bu da size kısa da aslında güzel bir kar marjı bırakacaktır. %40'a varan bir kar marjı oluşmuş olacak. İsteyen bu bölgeden satabilir. Bu bölge geçilmezse trendin devamını beklemeyin. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ancak dediğim gibi orta ve uzun vade alacak tutacaksanız da Bu bölgeden oluşan satışlar sonrası çok derin bir satış olmazsa trend kaldığı yerden devam edip bunun üstünde günlük kapanışlar yapmasıyla beraber 49'un üstünde yani günlük kapanışlar yapmasıyla beraber ilk etapta da en son zirvesi uzun vadede arkadaşlar da 95-100 bölgesi Mega Metal tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. O yüzden burada 49 bölgesi önemli. Kısa vadede 38'in üstünde 49-50 bölgesi hedeftir. Direnç aşabilirse orta vadede 69 yani en son zirvesi. Zirvenin üstünde fiyatlama yapabilirse de uzun vadede 100-105 bölgesi pardon 95-100 bölgesi hedef fiyat olarak takip edebilir. Şunu her grafikte gösterimine göstereyim. Hisse buradan toparlanıp en son zirvesine gitmesi durumunda %100'e yakın bir getiri sunmuş olacak. O yüzden zirvelerden pozisyonunuzu gözden geçirin. Bu direnç bölgesi geçilemez, yani bu zirve aşılamazsa hissede satışlar olması gayet doğal arkadaşlar. %100'e yakın bir getiri de gayet iyi bir getiri. O yüzden burada pozisyonunuzu gözden geçirin. Buradan satışlar olursa pozisyonunuzu kapatabilirsiniz. Ancak baktığınız kuvvetli bir trend var, hacimli yükselişler görüyorsunuz. O zaman da isterseniz tabii ki de pozisyonunuzu koruyabilirsiniz arkadaşlar. Mega Metal teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.